Biz bugün senin yarattığın zeminde birer tomurcuk gibi böyle gelişiriz, açılırız, büyürüz. Fakat mevsimi hazan gelince savrulur gideriz. Her şey gider ama sen kalırsın. Kullu men aleyha fân ve yebqâ veçhu rabbike zul celali vel ikram. Ben şahsen benim kalmamı da böyle çok hoş karşılamam yani. Onun kalması bana çok hoş geliyor. Ben hazan yemiş bir yaprak gibi savrulmalıyım. Çünkü mahiyetim o. Çünkü ben ondanım. Çünkü onun varlığıyla ayaktayım. Hafizan Allah, kendine varlık tevehhüm etme, kalacağını vehmetme, ne saygısızlık. O kalmalı. Hepimiz yok olmalıyız. Aslı da o. İşte bunlar hayatımızı içinde şekillendireceğimiz kalıp olmalı. Yoksa kendi hayallerimize göre hayatımızı şekillendirirsek, başka kalıplar bulursak, kendimize rağmen, kendimize zıt, kendimizi bitirecek işler yaparız. Hiç farkına varmadan. Çok bilmek değil, bildiğimiz kadar Allah'a kul olmak. O sahabi felsefesi kurban olayım. Biz bir mesele öğrenince amel etmeden ikincisine çok merak sardırmazdık. Ne biliyoruz? Evvela bir onu hayata tatbik edelim. Temsil edelim. Allah kerim, bakalım arkadan ne geliyor. O felsefeyle hareket etme. Bildiğimiz kadarıyla başımızı sabahlara kadar yere koyup delice ağlasak değer. Çünkü o bilgi yeter ona. Daha ötesinde o bilmekler niye? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen Allah'ı da bilmezsin. O nice okumaktır. Nesullâhe feensâhum enfusehum. Allah'ı unuttular, Allah da kendilerini unuttu. Her biri kendini bir şey zannetmeye başladı. Ulaike humul fasikun diyor. İşte bunlar şirazeden çıkmış, çivisi kopmuş insanlar. Türkçemizde tahtası kopmuş derler. Rabbi fir varham ente hayrur rahimin. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Kaydırırsan ayakta duramayız. Kaydırırsan ayakta duramayız. Üstad pazarcıyım diyor. O münazaratta hatırladınız değil mi? Ne satıyorsun, emtihan ne diyor. Şimdi önce aklıma o gelmişti, onu çağrıştırdı. Yani her bir mümin, hususi her bir nur talebesi, nur talebeli içinde kıdemi olan her bir basiretli arkadaşımız, tıpkı bu işin pazarlamacısı gibi gezdiği her yerde onu anlatmalı. Pazarlamacı ne yapar? Bağlı bulunduğu efendinin emtiasının pazarlamasını yapar. Buralardaki rekabet durumunu kontrol eder. Şimdi aydınlık veya karanlık her yerde dolaşarak zeminin durumuna göre sürekli ona ait hakaikin pazarlamasını yapmak. Sürekli onu anlatmak. Her yeri onun arkasından koşulan pazarlar, arenalar haline getirmek. Vazifemiz, sorumluluğumuz bu. Hiç durmadan. Ve bu hem hayatımızın gayesi olmalı, hem de bizim cennette girmeden daha öte zevk duyabileceğimiz bir zevk kaynağı olmalı. Mesela aksi şudur. Hizmet-i imaniye Kur'an'ı adına dahi olsa kendimize anlatma. Müesseselere anlatma. Ve kendimize bir pay çıkarma. Şahsi enaniyetimizi cemaat enaniyetine dayandırarak kuvvetlendirme. Bir taş kubbedeki bir taş tek başına kalırsa, bir kubbe taşı olduğu mevzunda inandırıcı olamaz. Öyleyse benim baş başa vereceğim başka taşlara da ihtiyacım var gibi yerinde tenkit edeceğimiz mülahazalar. Cemaat enaniyeti, tarikat enaniyeti, ilahiyatçı olma enaniyeti, imam hatipli olma enaniyeti, bir partili olma enaniyeti, bunlar şeytanın enaniyetine bile kök söktürecek, rüsuh bulmuş tehlikeli, öldürücü Allah'ın belası öyle enaniyetlerdir ki, yakayı bunlara kaptıran bir daha kurtulamaz ve iflah olamaz. Her çeşidini yerden yere vurmak lazım onu. Ama diyeceksiniz ki Allah Celle Celaluhu lütuflarını üzerimize yağdırıyor. Fakat biz birbirimizi sever, birbirimize karşı tefani duygusuyla, yani ben kardeşime karşı kendimi yok, o da kendini bana karşı yok hissederse Allah'ın lütufları ihtimal ki bundan dolayı geliyor. Yani biz çöl gibi görünüyoruz. Rahmet bulutlarını ihtizaza getiriyoruz. Ondan dolayı yağmur yağıyor.
Yoksa cemaatin bir işe yaramadığını ifade etmek istemiyorum. Bir işe yarıyorsa rahmeti ilahiyeye davetiyeci olma açısından bir işe yarıyor. Yoksa övünme adına, fahirlenme adına birilerine bir ders mülahazası yoksa, ehli gaflete, ehli dalalete bir şey anlatma mülahazası yoksa, oyunun bir tehlikeli yanı da odur. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibâ ve erinel batile batilen verzukna ictinâbe. Ya Rabbi, bizi göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma. Vallahi başka bırakılmak isteyene bir şey demem de ben arkadaşlarım için hep böyle dua ediyorum. Ama bana gelince o göz açıp kapama bile çok geliyor. Çünkü çent defa şahit olmuşum. Sahip çıkmadığı an o iç inhiraflarına karşı mukavemet edemiyorum. Sürekli böyle kendi kutuplarını gösteren pusuladaki ibreler gibi hep onu göstermek lazım. Hep onu. 50.000 defa böyle taklak attırılsa, alt üst edilse, ters yüz edilse, yine durduğu an hemen ona yönelmeli, onu göstermeli. Ve bir an gaflet etmeden. Kulluk. Ok gibi düz olan hedefe varır. Zikzak çizenler çok yorulsalar da yol alamazlar. Onlar menzil zededir.